Tutuklandı.
Eşim tutuklandı.
Niye?
Hiçbir suçu yok. Bir işte malı hırsız oldu malından prefabrik için. Onu satmadı. Zeytinliği sattı, onu kaldıracağım dedi. Yer yoktu, çocuğum şimdi kaldırdı.
Tamam.
İlk aldığı adam biliyor onu. İkinciye satılmış orası, Ayhan satmış orasını. Üçüncüye şimdi gene satıldı orası. Üçüncü ben bilmiyorum dedi. Bende olsa keşke dedi.
Kaç yaşında kendisi?
Kendi 90 yaşında. Bir çanta burada hap, kalp hapları var. Akciğer su topluyor, ayakları şişiyor. Kalp büyümesi var.
Ne dediler? Şey mi yaptılar kendi malından dolayı?
Kendi malından dolayı işte Ayhan şahitlik yapmış. Emlakçı hırsız diye tutuklamışlar. Halbuki yok, kendi malına neden hırsızlık yapsın? Koca Harmanlı köyünde herkes bilir onu.